Biz yaşamak ve ayakta kalmak istiyoruz. Turizmi öldürmek demek, ülkenin geleceğini kaybetmek demektir.
Koronavirüs salgını nedeniyle seyahat acenteleri bir yıldan fazladır iş yapamıyor.
Şu anda hükümetimiz turizm sektörüne şiddet uyguluyor. Bu şiddet psikolojik bir şiddettir. Bu bir şiddet şekli değil midir? Artık bunu durdurun. Yeter.
Sınırların ve otellerin kapanmasının yanı sıra uçak ve gemi seferlerini kısıtlama nedeniyle rezervasyon alamayan acenteler ekonomik sıkıntılar yaşıyor.
Tam bir yıldır turizm sektöründe hizmet veren taşımacısından e, seyahat acentesine, otelcisine kadar herkes bir T L dahi para kazanmadı.
Biz çünkü elli iki sektöre ekmek veren bir sektörüz aslında. Tamamen kaderimizle baş başa bırakıldık.
Gelin yaşadıkları sorunları ağızlarından dinleyelim.
Bizler Kıbrıs Türk Seyahat Acenteleri İnisiyatifi olarak bugün burada bulunma nedenimiz bundan tam bir yıl önce on üç Mart iki bin yirmide ofislerimizin bildiğiniz üzere Covid on dokuz sebebiyle kapanmasıdır. Bu bir yıl boyunca elzem durumlar dışında ofislerimizi açamadık. Tam bir yıldır mesleğimiz ve gelirimiz olmadan yaşam mücadelesi vermekteyiz. Bir yıl boyunca hiçbir geliri olmayan bir sektörün işveren ve çalışanlarının nasıl yaşamlarını devam ettirdikleri hükümet edenlerimiz tarafından sorulmamış, dikkate alınmamıştır. Bir yıl boyunca maalesef yalnız bırakıldık ve unutulduk. Tam bir yıldır hiçbir gelir kaynağımız olmamasına rağmen bizden yükümlülüklerimizi yerine getirmemizi beklemektedirler. Nasıl olacaksa. Sosyal sigorta ve vergilerimizi ödemek zorunda bırakıldık. Ofis kiralarımız, personel giderimiz, elektrik, su derken artık ayakta kalacak ve dayanacak gücümüz ne yazık ki kalmadı. Hükümet edenlerin plan ve programsızlığı biz can çekişen seyahat acentalarının bir yıl sonra ne yazık ki ölümüne neden olmuşlardır. Bugün burada temsili olarak Kuzey Kıbrıs Türk turizminin helvasını dağıtacağız ve hep birlikte bu helvayı yiyeceğiz.
Ancak bizlere gerekli destek verilmez ise planlı programlı bir aşı ve açılım programı en kısa zamanda yapılmaz ise o zaman bizlerin yaşama şansı kalmayacaktır. Biz yaşamak ve ayakta kalmak istiyoruz. Sadaka değil, sadece destek istiyoruz. Turizm açılımını günlük kararlar ile değil, programlı ve planlı olmasını istiyoruz. Biz ölmek değil, yaşamak istiyoruz. Bizi öldürmek demek, turizmi öldürmek demek. Turizmi öldürmek demek, ülkenin geleceğini kaybetmek demektir. Evet arkadaşlar, pazartesi olacak turizm emekçilerine biz buradan desteklerimizi tekrar beyan ediyoruz ve merhumu gömmek üzere rahmetliyi nasıl bilirdiniz diyoruz. İyi bilirdik. Evet, Allah rahmet eylesin.
Çalışanlarımıza e, destek olmak amacıyla biliyorsunuz ki bin beş yüz T L e, katkılar verildi hükümet tarafından. Fakat turizmde en büyük sıkıntı, turizm acentelerinin en büyük sıkıntısı kalifiyeli personel. Biz kalifiyeli personellerimizi kaybetmemek adına e, bin beş yüzün üzerine ek biz de e, ücret koyarak ödemeler yaptık. Fakat bir aile iki bin beş yüz üç bin T L ile bu dönemde geçinemeyeceği için çalışanlarımız da çok zor durumda şu an. Ve önünü göremiyorlar. Yani bu süre ne zaman bitecek? Onunla ilgili net bir tarih biz çalışanlarımıza da veremiyoruz ve birçok turizm acentesi veya turizm sektöründeki çalışan kalifiyeli personel maalesef başka sektörlere kayma durumunda kaldı ve biz bugün açılsak dahi, bir Nisan'da açılsak dahi kalifiyeli personelimiz olmadığı için normal dönemden çok daha fazla zorlanacağız. Ee, bu aşamada personellerimize çok destek istiyoruz.
Bundan tam bir yıl önce e, iki bin yirmi Mart ayından itibaren sınır kapılarımızın kapanmasıyla birlikte e, K K T C turizminin tamamen durmuş olduğu e, noktasında olduk ve tam bir yıldır turizm sektöründe hizmet veren taşımacısından e, seyahat acentesine, otelcisine kadar herkes bir T L dahi e, para kazanmadı. Bununla ilgili on iki aydır e, bizim burada ta-, e, hükümetlerimize karşı taleplerimiz oldu. Nasıl ayakta kalıp da turizmi ileride nasıl e, devam ettirebileceğimiz şeklinde planlar, programlar e, sunmaktayız. Ama bununla ilgili hiçbir şekilde geri dönüş alamıyoruz. E, bir yıldır biz kendi sektörümüzü, çalışanlarımızı ayakta tutmak zorunda kalıyoruz. Bunları da tabii gelir elde etmeden tamamen kredilerle, tamamen bankalardan borçlandığımız paralarla süspansiye etmeye çalışıyoruz. Ve bunun üzerine yine bizim e, devletimiz bizlerden e, sosyal sigorta gibi e, yükümlülüklerimizi yerine getirmemizi istiyorlar. Para kazanmadan da tabii ki bunların devam edilebilmesi zor. O yüzden e, yaşadığımız tam on iki aydır yaşadığımız bu sıkıntıların artık e, bir son bulup bir turizm planlanması, bir aşı planlanması e, yapılması gerektiğini ve önümüzün inşallah ileriki aylarda açılmayla ilgili planlamaların hayata geçirilmesini talep ediyoruz.
Bugün e, seyahat acenteleri niye burada var? Aslında birazcık bunu açıklamak isterim ben size. bir Nisan açılımdan bahsediliyor. Fakat sadece söylemde kalıyor. Hiçbir plan, program yok. E, seyahat acenteleri bu ülkeye turisti getiren kişilerdir, e, şirketlerdir. Bugün açılıyoruz deseniz bizim yapabileceğimiz operasyonlar daha ileriki süreçte başlayabilir. Ee, en büyük sıkıntımız bugüne kadar biliyorsunuz ki çok az destekle ayakta kaldık. Ayakta da kalamadık aslında. Ee, bir Ocak itibariyle aldığımız bütün destekler sona erdi. Tamamen kaderimizle baş başa bırakıldık. bir Nisan'da açılımdan bahsetti hükümetimiz. Fakat açılımla ilgili hiçbir plan, program, bununla ilgili e, hiçbir bilgi yok. Sadece bir tarih verildi ve kaderimizle baş başa bırakıldık. Bununla ilgili plan, program istiyoruz. Aşıyla ilgili planlama istiyoruz. Özellikle seyahat acenteleri ülkeye turisti getiren dediğim gibi şirketlerdir. Ülkenin geleceği için bizi gerek desteklerle gerek planlamalarla ayakta tutmaları gerekir. Biz çünkü elli iki sektöre ekmek veren bir sektörüz aslında. E, tamamen kaderimizle bu süreçte baş başa bırakıldık. Siz de biliyorsunuz ki iki bin yirmi yılında operasyonları yapabilmek adına hem hava yollarına hem tedarikçi firmalara çok büyük ödemeler yaptık. Bu ödemeler için bize e, alacağınıza kaydediyoruz. Daha sonra kullanmak üzere denildi. Hiçbir şekilde iade al- alamadık. Bunların tarihleri doluyor. Bu yani kullanmamız için verilen tarihler doluyor. Acenteler zaten kazanç elde etmezken elimizdekiyle ilgili de e, sıkıntı yaşayacağız. Ben bunları belirtmek isterim.
Evet, biz seyahat acenteleri bugün niye buradayız? Ee, bu yaşadığımız bir yıllık ızdırabı ne zaman sonlandıracağımızı öğrenebilmek.
E, bu sesi duyurduk mu, duyurmadık mı emin olabilmek, bir daha duyurabilmek. Bütün gayemiz, amacımız budur. Burada bugün e, taşımacı arkadaşlarımız da vardır. E, onlar da bize destek oldular gerçekten. Ama bu yaşadığımız süreç katlanılabilir bir süreç değildir. Turizmin genel anlamda, sadece seyahat acentelerinin değil, turizmin genel anlamda yaşadığı şey bir ızdıraptır. Bunu tekrar tekrar dile getirmek isteriz. Şu anda hükümetimiz turizm sektörüne şiddet uyguluyor. Bu şiddet psikolojik bir şiddettir. Biz bu şiddetle nasıl başa çıkacağız? Ve tek taraflı bir şiddettir. Bizden eylemlerimizde olsun, e, sembolik hareketlerimizde, protestolarımızda olsun hiçbir saygısızlık ve e, şiddet şeklinde bir eylem gerçekleştirmedik. Hiçbir zaman tasvip ettiğimiz bir şey değildir. Biz istişareye inanan insanlarız. Bütün hayatımızı istişare üzerine kurduk. Turizmciler barışçı insanlardır. Aslında hayatın tatlı tarafındadırlar. İnsanlara güzel şeyler yaşatırlar. Biz tatlı tatlı anlatmaya çalışıyoruz. Ama ne görüyoruz karşıdan? Duyarsızlıkla bize yapılan şiddeti görüyoruz. Yani gerçekten hükümetimiz artık bunu anlasın. Bu bir şiddet şeklidir. Biz bundan artık kurtulmak istiyoruz. on gündür bu arkadaşlar buradadır. Hiçbir şekilde onlara karşı bir söylem yapılmamaktadır. Bir rahatlatma, bir ümit verici bir şeyler konuşma yapılmamaktadır. Bu bir şiddet şekli değil midir? Artık bunu durdurun. Yeter.